İran, Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ı öldüren İsrail'e ilk kez bu çapta büyük bir misillemede bulundu. İsrail ordusu İran'ın iki yüze yakın füze fırlattığını ve bunların çoğunun hava savunma sistemi Demir Kubbe tarafından imha edildiğini açıkladı. Füze saldırısına ait bu görüntüleri hepimiz izledik. Akıllardaki soru, Demir Kubbe'nin de bu füzeleri bizim gibi sadece izlemekle yetinip yetinmediği. Gerçekten de balistik füze saldırısına karşı bu sistem işe yaramadı mı acaba? Önce bazı görüntüleri inceleyerek füzelerin nereye düştüğüne bakalım. İran, İsrail hava üsleri ve Mossad karargahını hedef aldığını açıklamıştı. Elimizdeki görüntülere bakarak üç önemli bölgedeki saldırıları doğrulayabiliyoruz. Nevatim hava üssü, Tel Nof hava üssü ve Mossad karargahı olduğu iddia edilen bir yer. Bu görüntülerde füzelerin Nevatim hava üssüne doğru ilerlediğini görebiliyoruz. Sadece bu videoda yere ulaşan dokuz füze sayabiliyoruz. Hizbullah medyası Hasan Nasrallah'a düzenlenen saldırıda bu hava üssünün kullanıldığını iddia ediyor. Yine bu üssün, yani Nevatim hava üssünün F otuz beş savaş uçaklarına ev sahipliği yaptığına inanılıyor. Ancak çoğu uçağın o sırada havada olduğu söyleniyor. İncelediğimiz ikinci yer ise Tel Nof hava üssü. Bu videoda bir krater görüyoruz. Fakat krater hava üssünde değil. Üsse birkaç kilometre mesafedeki bir okulun yanında açılmış. Okulu sosyal medyadaki son fotoğraflarla ve çevrenin uydu görüntüleriyle eşleştirebiliyoruz. Evet, burası Şalhavot Çabat İlkokulu. Tel Nof hava üssüne üç buçuk kilometre uzaklıkta. Bu da füze saldırısına ait en çok konuşulan görüntülerden biriydi. Tel Aviv olduğu söyleniyor. Bakalım öyle mi? on yedinci saniyede bir bina ekrana giriyor. Önce binanın silüetini bir çıkaralım ve yerini bulmaya çalışalım. Tel Aviv'de deniz kenarındaki bu tür binalara baktığımızda buranın bir otel olduğunu anlayabiliyoruz. Otelin web sitesindeki fotoğraflarla eşleştirdiğimizde yerini de kesin olarak belirleyebiliyoruz. Ve bunu yaparken de Google haritalardaki sokak görünümünü kullanabiliyoruz. Ve füze otelin arka tarafına muhtemelen denize düşmüş görünüyor. Gözden kaçan ama bizim en çok ilgimizi çeken görüntülerden biri de bu. Ekranın sol üst köşesinde dairesel mor bir ışık var. Bu bir patlama. Bir füzenin vurulduğu kesin ama nasıl vuruldu acaba?
This flash of light here, above the Earth's atmosphere, but visible from the ground, is where an Iranian ballistic missile was intercepted in space, most likely by an American-made S M three or Standard Missile three launched from a U S Navy ship.
Devam edelim. Bu da sivil yerleşim alanlarından birine düşen füzelerden. Yerini tespit etmek oldukça kolay. Görüntüdeki alışveriş merkezine benzeyen binayı kullanacağız. Evet, tam burası. Ayalon Alışveriş Merkezi. Füzenin güzergahı ise bize düştüğü yaklaşık konum hakkında bir fikir veriyor.
Bu saldırıda İran, İsrail'e yaklaşık yüz seksen balistik füze fırlattı. Bu, Nisan ayındaki yüz yirmi füzelik saldırıdan yüzde elli daha fazlaydı. Bu seferki saldırı biraz farklıydı. İran füzeleri yoğun nüfuslu bölgelere yoğunlaştırdı. Burası Rehovot'tan Herzliya'ya kadar yirmi dokuz kilometrelik bir alan. Bu kadar füzeyi aynı anda belirli bir bölgeye yönlendirmek İsrail'in demir kubbesini bunaltmayı amaçlıyordu. Çünkü çok sayıda füze küçük bir alana düşeceğinden savunmanın işi zorlaşacaktı. Bu da bizi demir kubbenin çalışma mantığına yönlendiriyor. Sistem dört farklı füze kullanıyor. Demir kubbe, Davud'un Sapanı, Arrow iki ve Arrow üç. Bir radar, kontrol merkezi ve füze rampalarından oluşuyor. Radar şöyle çalışıyor. yüz kilometre çapında bir daire çiziyor ve bu dairenin içine gelen füze saldırısının rotasını tamir model füze savarlarına iletiyor. Bu arada kontrol merkezi gelen füzenin nereye düşeceğini ve olası hasar tespit çalışmasını yapıyor. Eğer füze hassas bir bölgeye doğru geliyorsa füze savarları devreye sokuyor. Demir kubbenin kilit özelliği gelen füzelerden hangilerinin tehdit oluşturduğunu ayırt edebilmesi. Eğer bir roket ya da füze düştüğü yerde kayda değer bir tehdit oluşturmayacaksa, örneğin ıssız bir alana veya denize düşecekse müdahale etmiyor. Ama yoğun nüfuslu bölgelerde sistem her füzeyi durdurmak için harekete geçebiliyor. Dolayısıyla tehdit konusunda seçici davranması çok sayıda füze fırlatıldığında demir kubbeyi akıllı bir savunma sistemi yapıyor. Sonuç olarak İran'ın füzelerine sadece demir kubbe savunma sistemi değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş gemilerinden fırlattığı füzeler ve İngiltere'nin de karşılık verdiğini biliyoruz. Saldırıda bir Filistinli hayatını kaybetti, iki İsrailli de yaralandı. Sistem videoda da gösterdiğimiz sivil yerleşim birimlerine düşen füzelere müdahale edebilir miydi? Neden etmedi? Bunlar hala yanıtlarını aradığımız sorular.